Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel etkinlik geldi. Prometheus etkinliği gibi zaten hafta sonu etkinliği aslında. Bu kapı yapma etkinliği geldi aslında, daha doğru söyleyelim. Kapı yapma etkinliğimiz aslında. Bakalım ne kapısı yapacakmışız. Etkinliğin ismi Rising Spear diye yazılmış. Türkçe'ye çevirince Yükselen Çılgınlık Etkinliği. 25 Temmuz ile 11 Ağustos arası bizlerle oluyor. İçine girelim bakalım. Bu sefer ne oluyormuş? Detay değişiklik var mı? Ödüller artmış gibi. Ödül sayfasını görünce bir modüller görüyorum. XT10'lar görüyorum. Artemis Drink görüyorum. Ondan sonra IH, Dimetrion, Nova gibi. Ondan sonra X4. O güçlendirici paket, Premium, ekstra enerjiler. Aman yarabbi, neler var bu ödül paketlerin içinde, anahtarların içinde. Ondan sonra 500 bine kadar vurdum. Belirli bir şansla şunları elde edebilirsiniz demiş. Ama nasıl bu anahtarı elde edeceğiz? Ona bakalım hocam. Şuna bakalım. Doğru anahtarı Galaxy Gate tamamlayarak elde edebilirsiniz. Etkinlik süresi boyunca Kappa, Zeta, Epsilon, Delta kapı tamamladığınızda tamamlama başına %30 şansla bir tane anahtar elde etme şansımız varmış. Yani ortalama 4 kapıda bir gibi bir tane anahtar alma şansınız var. Ya bunun içinden büyüklükte çıkabilir, indirim paketi çıkabilir demek ki, ya da güçlendirici paketi, ya da modül, ya da 500 bine kadar da vurdum. Bilmiyorum, yeni başlayanlar, Zeta yapanlar bu etkinliğe kaçırmaz gibi duruyorum. Yani öyle duruyor daha çok. Çünkü avukları tamamlayacaklar, anahtar kasacaklar. Aslında onlar için güzel bir etkinlik. Güçlü gemiler için de modül etkinliği gibi bir şey olmuş. O da şans olarak biraz fazla urdum harcanacağı için kimse yapacağını düşünmüyorum güçlü gemilerden. Onun harici Artemis tamamlamak isteyenler için de bence yani tamamlanmaz bir etkinlik. Çünkü %30 şans var. Normalde garantili oluyordu çünkü. Şimdi garanti yok. %30 şans var. Ondan dolayı da fazla bir şey olmaz. Bakalım, bir de bir satış paketleri geliyor. Tüccar borsası geliyormuş. Onlar da zaten çöp şeyler. Para harcadıkça bir şeyler alıyorsunuz. Onlar da değmiyor yani. O yüzden de etkinlik hayırlı olsun. L'Oreal anahtar ganimet kutusu açanlar da Discord'umuza gelip tabii ki de fotoğraf atarsın ne ödüller çıktı diye çok memnun olurum. Ya da yorumlara yazınız ne çıktı diye. O yüzden abone olmayı, Discord kanalımıza gelmeyi ve Unity'nin haberlerini takip etmek için tabii ki de bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.